Merhaba arkadaşlar, ben Akın ve yanımda Sıla, Arda ve Irmak var. Irmak'ı tanımazsınız, Arda'yı da tanımazsınız.
Keşke video çeksen.
Ben çekiyorum.
Evet. Merhaba
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Akın.
Ben Sıla.
Merhabalar. Ben de Irmak.
Evet.
Arkadaşlar Sıla da Arda da video çekiyor ama bilgisayardan çıkıyor, ben de tabletten çıkıyorum. Arkadaşlar bugün ne oynayacağız? Tabii ki de Flashman Do oynayacağız.
Ne du?
Flashman Do. Sen bilmezsin silahlı oyunu.
Arda.
Arkadaşlar.
Ne haber? Ben Arda.
Merhaba.
<laughs>
Yani senden ben merhaba.
Merak ettik.
Sus.
Öldün mü kaldın mı?
Ölmedim ben, ölmedim.
Endişeler.
Sen konuşursan ölürüm.
Tamam be, sustum. Var ya. Eylül dedi ki bana. Neyse video dışında söylerim. Bak söz söyleyeceğim bak bu sefer.
MSP'yi sileceğim ben ya.
MSP ne?
Movistar Planet.
Ha.
O ne ki? Neyse ben anlamam.
Anlamazsın.
Kadar kız.
Aynen o ne, ben de anlamadım.
Movistar Planet vardı ya.
Aa, bunda dram mı var? Çizemez, çizmez.
Ne?
Bunda bu mu var?
Ne? Evet.
Ya, bilmiyor ama.
Girilmiyor çünkü şeyli o.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Oturum açmamız gerekiyor.
Yanımda Akın ve Sıla var.
Ben de video çekiyorum.
Ve Eylül var.
Ben de video çekiyorum Arda.
Eylül değil, Irmak.
İşte Irmak var.
Herkes merhaba desin. Merhaba, ben Sıla.
Ben de Akın.
Ben de Irmak.
Arkadaşlar şu an yanımda Irmak'la Akın var. Bir de Arda var. Arda da video çekiyor arkadaşlar.
Irmak'la Akın, bir de Arda var.
Anlamadığım da benim yani.
Ya sessiz olun. İkisi de video çekince olmuyor. Sessiz olun.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Akın var.
Arkadaşlar Arda da video çekiyor. Ben de video çekiyorum. Kaç kere söylediğimi bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft.
Çekmiyorsun değil mi?
Yok.
<laughs>
Arkadaşlar Arda çekmiyormuş.
Yapmıyorum şimdi.
Arkadaşlar Arda çekmiyor.
Hayır. Pasaportunu yaz. Diğer pasaportun
O ne?
Merhaba arkadaşlar.
ikisini yaz.
O ne?
Bugün sizlerle birlikte
Pasaport. Fes pasaport.
Pasaport mu?
Fes fes.
Minecraft oynayacağız.
F.
Yanımda Akın, Arda ve Irmak var. Herkes merhaba desin.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Video çekmiyorum Arda. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? <laughs> Bir daha. Bir daha söyle.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Merhaba. Merhaba handaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle.
Arkadaşlar değil, handaşlar.
Merhabalar beyler, bugün sizlere anlatıyoruz.
<laughs>
Arda söyleme ya. Şurada video çekiyoruz.
Tövbe. Tüm herkes mi? Kesin bak bir şey yazıyor bana. Git ya, küstüm ikinize de.
Sevgilim adına koyun.
Headshot atacağım. Headshot.
Videoyu bitirince haber ver, tamam mı?
Bir motherfucker, bir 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 lan Allah bilir.
Çocuk kafayı yemiş arkadaşlar.
Headshot.
Hey, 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 shot.
Bakasında benim yaptığım skinleri koyuyorum. Bakasında kullanıyorum.
Bakalım. Dur. Bakıyorum bir tanesine. Crazy'ye bakıyorum. Mesajı kopyala.
Arkadaşlar niye bu çok kolay oldu? Çünkü ilk başta çok kolay oluyor. Bir de size gösteriyorum nasıl şeyler olduğunu. O yüzden çok kolay şimdilik.
Arkadaşlar demişim ya. Arda sana arkadaşlar dedim.
Arkadaşlar bu bölümde Irmak'la belki oyun oynuyoruz Minecraft'ta.
<laughs>
Çünkü Irmak'a da Minecraft yükledik. Bir de aynı serverdayız. Arkadaşlar öbür bölümde belki Irmak'la birlikte oynayabiliriz yani.
Şurada gördüğün Akın.
Arkadaşlar belki ben kameralı çekebilirim bunda.
Arda video içinde söyleyeceğim sana söyleyeceğim şeyi.
Ne? Hadi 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 yalvarırım. Hadi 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 yalvarırım. Hadi hadi yalvarırım.
Arda.
No.
Ya şu müziğini kıssana biraz.
Ve oldu.
Ne?
Evet.
O zaman biraz.
Sesini kıssana şu müziğin.
Ben bu sesten dedim.
Oldu.
Sana demedim ben.
Ne yapacağım şimdi?
Video çekmek için bunu basacağız ama basma. Bak şimdi buna basıyorsun. Şuraya basınca video başlıyor. İstersen başla. Minecraft çek.
Ya az susar mısınız?
Ve ben de video çekeceğim.
Tamam. Bir tek ben mi?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Bu benim sayfamdaki ikinci videom olacak. Çok gülünç bir durumdayım şu anda. Yanımda Arda Akın var, Sıla var, bir de
Akın.
Arda var.
Arda var. Hepiniz merhaba diyin.
Merhaba.
Merhaba.
Ulan Arda.
Arda sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, beraber.
Ay yanlış şeye girdim.
Geri zekalı bu arada, söyleyeyim size.
Evet arkadaşlar. Sıla çok doğru bir şey dedi. Biraz
Tipe bak, tipe gel.
aynen.
Gerçi tipli.
Şimdi hemen Minecraft'a girelim.
Arda sana bir şey diyeyim mi?
Fikre bir yanlış şeylere girip duruyorum lan.
Gördüğüm erkeklerin en
Hoba.
Minecraft Pocket.
tiplisi sensin.
Vay, Akın değil mi?
Hayır, Akın tipsiz.
Şu anda hepimiz video çekiyoruz.
En tiplisi sensin.
Sonra Oğulcan, sonra Yiğit, sonra Akın, sonra en tipsizi
Şimdi hemen play'e basalım. Hemen girdik.
Sıla.
Berat.
Sen birisine aşık mısın? Sizin sınıftan birisine aşık mısın? Unuttum ismini.
Yiğit çok dönmez.
Değil.
Evet.
Sonra ondan ayrıldım, Oğulcan'layım. Ondan da ayrıldım, şimdi yok.
Evet şu an.
Emin misin?
Evet.
Yiğit çok, çok dönmez'e aşık mısın?
Değilim be. Gitmiş Adana'ya, Adana video çekiyorsun gerizekalı. Her neyse, gitmiş Adana'ya, Adana'dan gelmiş, tipsizin
Biliyorum.
Evet.
teki olmuş.
Bu benim sevdiğim bir şey. Ben ilk önce Akın'ın tabletinden oynuyordum. Sonra Akın dedi ki parası şekilde.
Akın, Arda'nın yaptığı skine bakıyorum.
Ay paralı. Arkadaşlar paralı indirdik biz bunu normalde. Ama biz benim kayıt olduğum için ben ondan para vermedik biz.
Para vermedik.
O yüzden parasız şu an. Arkadaşlar ben de şeyi öyle indirdim normalde.
Şeyi öyleydi indirdim.
Okey.
Bu arada arkadaşlar ben de ikinize de söylüyorum, Irmak'a ve ikinize de söylüyorum izleyen tüm arkadaşlarıma. Benim de tabletim var. Mobizen'i indiririm. Üçümüz beraber böyle video çekeriz ve aynı serverda oynarız, değil mi?
Arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Öbürkü bölümde de arkadaşlar öbürkü bölümde de birlikte oynayabiliriz. Buna basacaksın Irmak.
Ne?
Şunu bizim şeyine basıp buradan da bunu bitirebilirsin.
Dur.
Arkadaşlar bu bölümde bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.